Merhaba, bugün sizi evrenin en yakın ama bir o kadar da gizemli köşesine, Güneş sistemine götürüyorum. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Çünkü yepyeni bir maceranın başlangıcındasınız. Birinci bölüm, Başlangıç, Güneşin gücü. Gece gökyüzüne baktığında hiç düşündün mü? Bizim evimiz bu sınırsız evrende nereye ait? İşte burası Güneş sistemi. Merkezinde kocaman bir ateş topu var, Güneş. Öylesine büyük ki içine tam 1 milyon dünya sığabilir. Her saniye yüz milyonlarca nükleer patlama gerçekleştiriyor. Ve biz o patlamaların 150 milyon kilometre öteden gelen ışığıyla yaşıyoruz. Peki bu ışık olmasa dünya neye dönüşürdü? İkinci bölüm, İç gezegenler. İlk durak Merkür. Güneşe en yakın gezegen. Gündüzleri sıcaklık 430 dereceye kadar çıkar, geceleri ise 180 dereceye düşer. Bir gün içinde hem ateş hem de buz. Sonra Venüs, kalın atmosferi zehirli gazlarla dolu, yüzeyi lavlarla kaplı. Öylesine sıcak ki kurşunu bile eritir. Dünya, bildiğimiz tek yaşam yuvası. Ama evrende gerçekten tek miyiz? Ve Mars, kızıl gezegen. Bir zamanlar okyanusları olduğuna dair izler taşıyor. Belki de orada hayat vardı. Hatta hala bir yerlerde saklanıyor olabilir mi? Üçüncü bölüm. Dev gezegenler, Jüpiter'e geliyoruz. O kadar büyük ki içine bir dünya sığabilir. Devasa fırtınası yüzlerce yıldır hiç durmadan esiyor. Ve uydusu Europa, buzlarla kaplı yüzeyinin altında belki de devasa okyanuslar var. Orada yaşam olabilir mi? Satürn, zarif halkalarıyla gökyüzünün en güzel manzaralarından birini sunuyor. Ama o halkalar aslında sayısız buz ve kaya parçasından oluşuyor. Uranüs, yan yatmış bir şekilde dönüyor. Güneş sistemindeki en tuhaf gezegenlerden biri. Ve Neptün, fırtınaları o kadar güçlü ki rüzgar hızı saatte 2000 kilometreyi aşıyor. Bu, dünyadaki ses hızının bile üzerinde. Dördüncü bölüm. Sınırların ötesi. Peki ya ötesi? Plüton artık gezegen sayılmıyor. Ama hala Güneş sisteminin gizemli köşelerinde dönmeye devam ediyor. Ve onun ötesinde Kuiper kuşağı, binlerce buzlu cisim sessizce yolculuğunu sürdürüyor. Daha da ileride Oort bulutu olduğu düşünülüyor. Trilyonlarca kuyruklu yıldız. Belki de bir gün içlerinden biri dünyaya doğru yola çıkacak. Beşinci bölüm. Kapanış, merak uyandırıcı final. Biz bu devasa sistemin küçücük bir noktasında yaşıyoruz. Ama asıl soru şu: Güneş sistemi sadece bir başlangıç mı? Evrende sayısız yıldız sistemi varsa, onların çevresinde de bizim gibi gezegenler olabilir mi? Gerçekten yalnız mıyız? Yoksa gözlerimizin göremediği çok daha büyük sırlar mı saklı? Cevapları birlikte arayacağız. Şimdilik burada bırakalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.